Aldı. sekiz at içeride. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve başkentte ilk koşu başladı. beş numaralı Ağa'nın kızı rakiplerinden iki boy sonra koşuya başladı. altı numaralı Erson kızı liderliği aldı. Farkı yarım boya kadar çıkardı. İkincilikte iç kulvarda dört numaralı Selluma var. Bir boy kadar geride. Üçüncülükte dışta sekiz numaralı Zarılı Sultan. Dördüncülükte ortada bir numaralı Preveze. Bu dörtlünün dört boy kadar gerisinde iç kulvara yakın iki numaralı Tarakçı. Dışında üç numaralı Nazlı Gelin. Bir boy kadar geride yedi numaralı Perican'ı izliyorum. Perican'ın dışındaysa beş numaralı Ağa'nın kızı var. Bu sırayla bin beş yüz metre start yeri geçiliyor. Koşu çok yavaş tempoda başladı ve bu tempoda devam ediyor. altı numaralı Erson kızı baştan aldığı liderliği koruyor. Fark bir boy. İkincilikte yine dört numaralı Selluma. Üçüncülükte dışta sekiz numaralı Zaralı Sultan. Dördüncülükte iç kulvara yakın bir numaralı Preveze. Gerideki dörtlü de öndeki dörtlüye yaklaştı. Beşinciliğe ortadan gelen yedi numaralı Perican girmeye çalışıyor. Bariyer dibine yakın. Önlerde izlediğim beş numaralı Ağa'nın kızı, dışlarında üç numaralı Nazlı Gelin var. Bu sırayla bin metre start yeri geçilmek üzere. altı numaralı Erson kızını içeriden gelen şimdi dört numaralı Selluma yakaladı. Bu iki safkan ön plana çıktı. Üçüncülükte yine sekiz numaralı Zaralı Sultan var. Dördüncülükte bir numaralı Preveze. Beşinciliğe dıştan iki numaralı Tarakçı sokuldu. Yanında hemen ikürüsü yedi numaralı Perican var. Perican'ın bir buçuk boy kadar gerisinde dışta üç numaralı Nazlı Gelin. Bariyer dibinde ise beş numaralı Ağa'nın kızı sırasıyla son altı yüz geçilmek üzere koşu biraz süratlendi. İçeriden gelen Kır Safkan dört numaralı Selluma dışındaki altı numaralı Erson kızını yakaladı ve liderliği dört numaralı Selluma aldı. İkincilikte bıraktı altı numaralı Erson kızını. Üçüncülükte sekiz numaralı Zaralı Sultan, dördüncülükte de bir numaralı Preveze sırasıyla atlar düzlüğe çıkıyor. Bariyer dibine yakın olan dört numaralı Selluma düzlüğe az farklı önde çıktı. Hemen ikinciliğe sokuldu sekiz numaralı Zaralı Sultan son dört yüz geçilirken dıştan gelen sekiz numaralı Zaralı Sultan çok az farklı öne geçti. En dıştan da üç numaralı Nazlı Gelin'in, aralardan da bir numaralı Preveze'nin çabaları var. Son iki yüze doğru gelinirken üç safkan önde buluştu. Ortadan bir numaralı Preveze, dıştan üç numaralı Nazlı Gelin içerideki Zaralı Sultan'ı yakalıyor. Son yüze doğru ortadan gelen Preveze hakim olmaya çalışıyor içeride. Zaralı Sultan dışarıda, Nazlı Gelin var. Preveze ve Zaralı Sultan ön plana çıkıyor. İki safkan fotoyu birlikte geçiyor. üç numaralı Nazlı Gelin üçüncü oldu. Dıştaki bir numaralı Preveze mi yoksa içerideki sekiz numaralı Zaralı Sultan mı koşuyu kazandı? Bunu birazdan fotoda göreceğiz.